Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz İslam peygamberinin bize olan yani buyrukları, evamirleri, tavsiyelerinden bir tanesi de la yusafiru ahadukum munferiden, tek başına biriniz yolculuğa çıkmasın yani. Uzun yolculuğa çıkmasın. An İbni Ömer, an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, İslam peygamberi Abdullah bin Ömer İslam peygamberi diyor şöyle dedi. لَوْ يَعْلَمُ النَّاسُ مَا فِي الْوَحْدَ. İnsanlar bilseydi yalnızlıkta nelerin olacağını, tek başına yolculuğa çıkmanın yani o yalnızlıkta nelerin olduğunu, malemu benim bildiğimi, masara rakimu bileylin vahdehu. Hiçbir zaman yolcu, yola çıkan, tek başına yola çıkan bir insan geceleyin ne yapmazdı? Yola çıkmazdı yani. Gece. Gündüz olabilir ama geceleri Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki o yalnızlıkta benim bildiğimi eğer siz bilseydiniz tek başınıza yolculuğa çıkmazsınız. Biz de bu konuda peygambere uyalım. Geceleri yolculuğa çıktığımız zaman tek başımıza arabamızla çıkmayalım veya yani başka şeylerle çıkmayalım yani. Bu rivayeti de bize getiren Buhari iki bin dokuz yüz doksan sekizde bu rivayet bize gelmiştir. Ve biz de aynen bu şekilde ne yaparız? Hayatımızda uygularız. Yine aynı konuyla ilgili An Abdullah ibn Amr'in kal, kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki Er-rakibu şeytanun ve-rakibani şeytanani ve selasetu rekbun. Diyor ki Er-rakibu şeytanun. Yani enne teferrude ve zihabe vahdehu fil ard min fi'li şeytan. Yani yalnız başına, tek başına yolda yani yerde yolculuğa çıkmak bu şeytanın işidir. Ve rakibani şeytanani. Yine diyor yani iki kişi sadece yani uzun yollarda geceleri gitmekte bu da şeytanın fiilindendir yani. Ver selasetu rekbun. Ama bir cemaat nedir? Yani üç ve üçten ötesi, üç tane olduğunuz zaman veya daha fazla olduğunuz zaman o zaman ne olur? Sohbet olur, rıfka olur, refaka olur, arkadaşlık, toplum olur. O zaman yolda gitmekte herhangi bir beis olmaz yani. Yani bunlar daha yolculukta birbirine yardımcı olabilirler. Yani o seferin zorluklarını mesela paylaşabilirler.
E, hadis-i şerifte tek kişi ve iki kişinin geceleri yola çıkmama noktasında evamirleri vardır. Ve bizim de normal bu şekilde, yani seferin bazı adabları, kuralları, yani hani Müslümanın niyet ettiği zaman o kurallara normal uyması, İslam bize bunları peygamber vasıtasıyla sahabe-i kiramlar bize anlatmıştır. Ve biz de bunları kendi hayatımızda uygularsak hiçbir zaman nedamet duymayız. Velhamdülillahi Rabbil alemin.